Hocam bu iki maçtır son saniyeler hep Samsunspor'un lehine işliyor. Samsunspor geçen hafta Altınordu'yu bir son saniye golüyle yenmişti. Başlama vuruşu yapılmamıştı. Bu defa da Samsunspor'un hani şeyi öyle ya, birinci rakibi durumunda, hani yetişmeye çalıştığı takım durumundaki Eyüpspor son saniyede talihsiz bir gol yedi ve bu şekilde kritik bir yenilgi aldı. Eğer öyle olmasa bugün Eyüpspor çok daha rahattı. Yani şimdi
Tabii. İstanbulspor'u yenseydi zaten bugün artık yani lig sıralaması kim üçüncü kim altıncı olacak diye düşünürdük.
evet. Şimdi <coughs> hocam fikstüre baktığımızda dediğin gibi bir çok zor bir Tuzlaspor maçı var. Şöyle zor, Tuzlaspor bir defa formda. Yani bu önemli. Yani istim tutturmuş durumda ve bu karşılaşma Tuzlaspor'un bir enteresan tarafı var. Tuzlaspor ligin son karşılaşmasında da Samsunspor'la oynuyor.
Evet, yani enteresan bir şey.
Yani,
Yani Tuzla ile Samsun Eyüp'ü geçerse Samsun'la Tuzla final oynayabilir diye düşünülebilir yani baktığın zaman.
evet. <coughs> Yani şöyle şeyin de <coughs> Eyüpspor'un da son karşılaşması Balıkesirspor'la. Ha, hiçbir maç çantada keklik değildir ama hani son haftada artık Balıkesirspor karşılaşması tabii ligde kimle oynamak istersin? Balıkesirspor'la oynamak istersin.
Mutlaka, ama ondan evvel zorlu bir Kocaeli Spor iç saha maçı da var Eyüpspor'un.
Evet, evet. Ben onu diyeceğim şimdi.
Orada şekillenir Eyüpspor'un durumu. Ben Balıkesir Spor maçına kalacağını tahmin etmiyorum.
Zaten şimdi ben de onu söyleyeceğim. Şimdi Tuzlaspor, Eyüpspor'u yenmek isteyecek. Beraberlik kurtarmıyor. Kazanmak zorunda. Neden? 51'e 45, 51'e 48 yapıyorsun o zaman.
Hatta iki farklı kazanmak zorunda. İkili avarajda Eyüpspor ilk maçı 2-0 kazanmıştı. Böyle bir durum da var.
Yani dolayısıyla Eyüpspor'un sonra oynayacağı Kocaelispor karşılaşmasında da tökezlemesini bekleyip o galibiyet serisine devam eder miyim diye hesaplayacak. Hani evdeki çarşı hesabı uyar uymaz ayrı konu. Ama bu hesapla yapacak.
Hocam hesaba bak sen. Bugün 18 puanlı Manisa Spor, 18 sıradaki Manisa Spor, Menemen Spor'un 38 puanı var. Samsunspor 47 puanda ama matematiksel olarak o da tehlikede.
Ya yani şey olursa
Yok matematiğe, yani bir tehlikesi yok Samsunspor'un. Ne tehlikesi olacak? Neden tehlikesi yok? Yani matematik olarak gözüküyor ama mantık olarak baktığınız zaman niye tehlikesi yok? Onun da açılımını yapalım. Çünkü bütün takımlar birbirleriyle karşılaşacaklar.
evet.
Aşağıdaki bütün takımların böyle kazanıp Samsun'u, Tuzla'yı, Manisa FK'yı geçme şansları yok. O açıdan söylüyorum.
Ya Menemen'in son maçı yanlış hatırlamıyorsam Denizli'yle mi Bursa'yla mı öyle bir takımdı zaten. Yani
Yani öyle bir şey. Yani bugün hocam Tuzla'nın Menemen gibi bir takımdan beraberlik alması da büyük bir olay.
Tabii.
Olaya bak yani Menemen de orada çünkü son şanslarını oynayan bir Menemen ve 1-0'da öne geçmiş bir Menemen Spor ve ondan sonra da beraberliği yakalayıp galibiyet almaya çalışan bir Tuzlaspor hem formda hem de hocam şöyle bakıyorlar olaya. Biz tabii Tuzla maçlarını Eyüp'te oynadığı için orada canlı olarak da seyretme şansımız da oluyor. Ve bir 11 de oluşturdu Tuzla takımı. Ve iyi de futbol oynamaya başladı. Eyüp maçı tabii tahmin ediyorum bu hafta büyük ihtimalle Olimpiyat Stadı'nda olacak. Yani Olimpiyat Stadı da tabii geniş bir stat. Orada geniş alanlarda koşan oyuncular, arkaya koşular yapan oyuncular, dripling yapan oyuncular zaman zaman fark yaratıyor. Yani zorlu bir Tuzla Eyüp maçı olacak. Tabii Eyüpspor'un da en büyük kozu sahada yok. Gerson Rodriguez döndüğü zaman belki de Eyüpspor farkını da gösterebilir.
Nesi var Rodriguez'in?
Hocam şimdi o Ankaragücü maçında yani bu da yani biz kendi kendine yaratılmış bir olay. Ankaragücü maçında 60. dakika tabii uzun süredir lig maçı oynamadığı için bir değişiklik istemişti kenar yönetimden. Onu devam ettirdiler ve devam edince de 30 dakika içerisinde attığı 3-4 sıkı depar adalesinde sıkıntı yarattı. Ve zaten bir hafta sonra oynamadı. Ondan sonra da sakatlığı tamamen geçmeden sahaya sürülmüş bir Rodriguez gördük ve sakatlığını yükseltti. Tahmin ediyorum Balıkesirspor maçına kadar iyileşme durumu olabilir mutlaka. Çünkü bu adele sakatlıkları teknoloji ne kadar gelişirse gelişsin 15 gün 3 hafta seni sahalardan uzak tutar. Formunu da 1-1,5 ay geri atar. Hocam o tempoya ulaşmak için tekrar çalışmalar yapman gerekiyor. O adele gruplarını tekrar doldurman gerekiyor. Aynı formu bulabilmek için. İşte yani biz tahmin ediyorum bir ay içerisinde dönebilecek bir Gerson Rodriguez'i görebileceğiz.
Yani playoff'ta işe yarar diyorsun yani.
Yani playoff'a kadar tekrar sakatlığını yükseltmezse Eyüpspor'un en önemli kozu olacak diye düşünüyorum ben.
Evet. Tekrar etmek gerekirse Tuzla Spor'la oynayacak Eyüpspor, sonra Kocaeli Spor'u misafir edecek. Sonra da Balıkesir deplasmanıyla bitirecek. Peki rakipleri ne yapacak bu arada? Şimdi tabii otomatik olarak Tuzla Spor'dan başladık. Oradan devam edelim. Tuzla Spor şu anda 6 puan geride şeyden. Eyüpspor'dan ama Tuzla Spor, pardon, özür dilerim, 5 puan geride.
5 puan hocam. 5 puan.
Kazandığı takdirde 2 puana düşürüyor farkı. Yani evet.
2 puana düşer. Bir beraberlik de iki farklı kazanırsa mesela iki farklı kazandığı zaman Genel avaraja dönebilir Eyüp'ün Kocaeli'den alacağı bir beraberlikle beraber. Ama tabii yani bunlar daha yaşanıp görülecek şeyler.
Matematik.
Yani avantajın büyüğü Eyüpspor'da.
Ona hiç şüphe yok. Yani ipler şu anda Eyüp'ün elinde. Hani diğerleri Eyüp'ün kendisi kazanacak, Eyüp de yenilecek diye bekliyor.
Evet.
Eyüp ötekiler ne yaparsa yapsın kendi işini hallederse zaten çıkıyor.
Hocam geçen haftalardaki futbolu oynasaydı ben bugünkü mağlubiyetten sonra korkabilirdim. Ama ben bugün iyi bir Eyüpspor gördüm. Ama tabii hocam yani iyi bir Eyüpspor gördük ama bir de ne var biliyor musun? Hocam şimdi orada taraftar 1-0 galipken ve yönetici moralmen yükselmişti. Takım galip, bu maçı galip bitirirse hem yöneticinin morali yükselecekti hem taraftarın morali yükselecekti. Oyuncuyla teknik heyete zaten otomatikman yükselmiş olacak. Ama bu mağlubiyet moral açısından da takımı geri atabilir. Onun etkisini önümüzdeki maçta yaşayabilirsin. Yani benim maçla ilgili, Eyüpspor'la ilgili tek çekingem o.
Tuzlaspor, Eyüpspor'u zaten konuştuk. Tuzlaspor daha sonra Manisa deplasmanına gidiyor. Manisa yani herhalde düşmez herhalde. Yani öyle bir şey yok.
Yok, ligden koptu gibi bir şey hocam.
Ve son karşılaşma Tuzlaspor Samsunspor. Bu maç eğer Eyüpspor tökezlerse son karşılaşmada Eyüp Balıkesir deplasmanında Tuzla Samsun maçı falan bu maç, bu iki maç acaba ne olur diye bütün ekrana kilitlenebiliriz. Ya da gazozuna maçı da gelebilir yani.
Yani evet, yani bu hafta belli olacak. Tuzla hocam, Tuzla Spor, Eyüpspor maçının sonucu ligdeki 6. takımı bence büyük ölçüde belirleyecektir.
Evet. Samsunspor ise Bolu deplasmanına gidiyor ki Boluspor zaten hani düşme konusunda gerçi Boluspor deplasmanda kazanan bir takım kendi sahasında.
Yani kendi sahasında sorun yok. İşte bugün de gittiler Adana gibi ki Adana da rahatlamış değil hocam. Baktığınız zaman.
<laughs> İki maçı var Adana'nın. Adana Spor.
Tabii maç fazlası olan takımlardan biri Adana. 44 puanı da var. Ama işte biraz önce söylediğimiz detay bence işin can damarı. Ne bu detay? Takımların tamamı birbiriyle karşılaşıyor.
Evet.
Ve öyle bütün takımların yüksek performans gösterip 9 puan almaları mümkün değil veya 6-7 puan almaları mümkün değil. O açıdan ben Adanaspor'da rahatlamış sayıyorum.
Şimdi ona bakarız hemen. Son olarak ben hemen şey yapayım. Samsun'un maçlarını tamamlayalım. Bolu deplasmanına gidiyor. Ondan sonra kendi sahasında İstanbulspor'u misafir ediyor. Son karşılaşmasında da Tuzla ile deplasmanda oynuyor.